Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Motorumuz SYM Symphony st200. Debriyajı söktüm. YouTube'da bir dünya debriyaj videoları var. Bizimkisi burada debriyajla ilgili çok önemli bir bilgi. Daha doğrusu SYM'nin bütün modelleri için geçerli çok büyük bir bilgi. Şimdi ben bagalarımı taktım. Yeniledim yani. Eski bagaları söktüm. Baga değişimi yaparken aklıma geldi. Bunu bilgiyi paylaşayım ki herkes memnun kalsın. Şu görmüş olduğunuz ön varyantör. Ben motorcu olmadığım için tam da isimlerini bilmiyorum. Kusura bakmayın bu konuda. Yani şu parça SYM'nin, dikkat edin, göreceksiniz bunu. Şu parça motorcu arkadaşlar bilhassa onlar için söylüyorum yani. Şurası uzun geliyor. Şu kadar çıkıntılı geliyor. Ve bakın burası kalın, görüyorsunuz. SYM'nin kendi varyantöründe şu ön parçada, debriyajda bu böyle düz değil. Bu biraz daha keskin, sivri oluyor. Bu sefer şöyle bir tutsana bacanak, çeksene bir dakika be. Bu sefer sorun ne olmuş oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde kapandığı zaman kayış yukarıya çıktığında, şimdi bu içeride oluyor tabii. Şöyle yapayım ben. Kayış yukarı çıktığında burası sivri olduğundan dolayı ve şu çıkıntılar da yukarıda olduğundan dolayı bu kayış kesiyor, kayışı koparıyor. Benim bu SYM Symphony 200'lük motorumda 4000'de kayış koptu, 6500'de kayış koptu, 8000'de bir daha kayış koptu. Bu da neden koptu? Ben full 100, 110, 120 yaptığımdan dolayı kayış yukarıya çıkıyor burada. Ne yapıyor? Burası kesiyor. Ben de ne yaptım? Sonra sağ olsun bir motorcu arkadaşımla beraber baktık. Fakat bunlar kalın diş. Bakın bunların çoğu birbirine uymaz yani. Symphony'ye göre almanız lazım. Kalın diş birebir. Hangi motor olduğunu bilmiyorum. Bunda numara yazıyorsa paylaşayım diyeceğim ama normalde bütün parçalarda biliyorsunuz bir numara olması lazım. Ama bunda bir numara yok, verilmemiş. Onun için de sizden nacizane tavsiyem, bilginiz olsun. Kayış kopartan kişiler şu ön varyantör kapağını, yani bunu değiştirecek arkadaşlar. Bunu değiştirirse benimki gibi böyle hiçbir daha sorun yaşamaz. Şu an motorum hemen hemen 14.000 kilometrede, yaklaşık uzun zamandan beri kayışım da daha halen daha maşallah sağ salim duruyor yani. Yani böyle bir bilgi paylaşayım dedim. Haberiniz olsun. Bunu o zaman motorcu arkadaşımla hangi motorun neyindir, neden söktük onu bilmiyorum. Sadece kalın diş olması, bir de şuranın kalın olması, bir de şu çıkıntının 0'a 0 olması. Bakın dümdüz yani. Ama dikkat edin, bütün SYM'nin bütün modellerinde şu ön varyatör şurada yukarıda, şu sırıklar bunlar hepsi yukarıda burada. Bir de burası ip incedir yani. Bıçak gibi keser burası elinizi, böyle böyle koyamazsınız.
Bilgi raflarda kaldıkça tozlanır diyorum. Ben de motor kullanıcısı olduğum için size böyle bir paylaşım yapayım dedim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Burası yok.
Ha.